İlk ayet-i kerime Haşr suresinin yedinci ayeti. Bismillah ve ma atakumur rasulu fehuduhu ve ma nehakum anhu fentehu. Resul size ne verdiyse onu alın, sizi neden sakındırdıysa ondan da uzak durun. Bu ayet-i kerimenin nüzul sebebine baktığımızda, bağlamına baktığımızda işte ganimetlerle ilgili, feyle ilgili olduğunu görüyoruz. Ayet-i kerimenin nüzul sebebinde de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ganimet dağıtımı sırasında izlediği tutumu, yaptığı taksimatı, sözüm ona yerinde bulmayan, adaletli bulmayan birileri var. Bunlar El-Akra bin Habis gibi, Uyeyne bin Hısın gibi müellefe-i kulub sınıfından olan kimseler. Bunların kabileleri, arkalarındaki kelle sayısı çok fazla, güçlü kabileleri var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunlara bol bol ganimetlerden, beytülmalden, atalarda, ihsanlarda, tahsisatlarda bulunuyor. Gene böyle bir ganimet dağıtımı esnasında onlardan birisi Efendimizin hırkasını arkadan çekerek böyle adil ol ey Muhammed, adaletli dağıt diye çok böyle üslupsuz, edepsiz bir muamelede bulunuyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz geri dönüyor ona. Diyor ki sana yazıklar olsun. Ben adalet yapmazsam kim adalet yapar? Men ya'dil in lem a'dil. Dolayısıyla işte bu tür e, itirazlara Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin taksimatına vesaire itirazlar konusunda bir hususi durum var. Nüzul sebebi olarak gördüğümüz tefsir kitaplarında. Başka sebepler de zikrediliyor ama bağlama baktığımızda bu uygun düşüyor. Orada dolayısıyla o itirazı yapanlara ve onların şahsında bütün sahabe-i kirama bir emir var. Resul size ne verdiyse onu alın, onunla yetinin, ona itiraz etmeyin. Sizi neden sakındırdıysa ondan da uzak durun. Bu özel durum sebebiyle bazıları diyorlar ki bu ayet-i kerime böyle bir olay üzerine inmiştir. Bunun sünnetin delil oluşuyla, hücciyetiyle, bağlayıcılığıyla bir ilişkisi yoktur. Efendim, siz bunu farklı bir yerde delil olarak getiriyorsunuz. Bu, bu doğru bir şey değil derler. İki noktayı böyle diyenler dikkatten kaçırıyorlar. Birincisi, usulü tefsirde bir kaide var. Ayet-i kerimelerin nüzul sebeplerinin hususi olması, özel bir olay üzerine inmiş olmaları, hükümlerinin umumi olmasına engel değildir. Sebebin hususiyeti hükmün umumuna engel değildir. Dolayısıyla bir olayı vesile edinerek bir olay üzerine Cenab-ı Hak bir ayet-i kerime indirir ki O ayeti kerime hem o andaki o özel olayı çözer, hem de ondan sonrası için genel hükümler getirir. Burada da böyle bir şey görüyoruz. O özel meseleyi Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimeyle çözmüş ama onun dışında gelecek zamanlar içinde, diğer tarihler ve coğrafyalar içinde Cenab-ı Hak bir hususi, bir umumi kaide indirmiş. Bu ayet-i kerime aynı zamanda bir kaidedir. Ayet-i kerimenin ifadesine baktığımızda da bu umum durumunu anlıyoruz zaten. Her iki fıkrasının, ayet-i kerimenin her iki fıkrasının başındaki ma harfleri umum ifade ediyor. Ve ma atakumur resulü demek, Resul size her ne verdiyse, gerek o özel olayda orada bulunanlar için, gerek onların dışındaki bütün ümmet için, Resul aleyhissalatü vesselam ne verdiyse, ne getirdiyse hepsini alacağız. Ve ma nehakum anhu, ve sizi neden sakındırdıysa. Bu ganimet taksimatı olur, başka bir şey olur, dini bir iş olur, dünyevi bir iş olur, fark etmez. Sizi neden sakındırdıysa ondan da uzak durun, kaçının. Dolayısıyla ayet-i kerimenin bu ifadesi de, üslubu da bize aynı şeyi ihtar ediyor. Burada bir kayıt yok, bir tahsis yok, bir efendim e, takyit yok. Dolayısıyla buradan anlaşılan odur ki Resul Aleyhisselatü Vesselam size her ne getirdiyse, her ne verdiyse, her neyi emrettiyse onu yapın, alın. Ve sizi her neden nehyettiyse, sakındırdıysa ondan da uzak durun.